Yüreğim yangın yeri, bilmem farkında mısın? Sensiz geçen günlerde gülmem, farkında mısın? Yokluğunda gözlerim yaş yerine kan ağlar. Yüzümdeki izleri silmem, farkında mısın? Keşke yanımda olsan, göstersem tüm sevgimi. Sımsıkı tutar seni, salmam, farkında mısın? Hazan değen gül gibi tüm benliğim solsa da, sen yanımda olursan solmam, farkında mısın? Bu nasıl ayrılıktır, yürek nasıl dayansın? Hicranına sabırlı olmam, farkında mısın? Seni görmeden nasıl terk edeyim dünyayı? Vuslatına ermeden ölmem, farkında mısın? Kaç cuma bekleyeyim yolunu ey sevgili? Bir gün ömür bitecek, kalmam, farkında mısın? Bir gün ömür bitecek, kalmam, farkında mısın? Farkında mısın?